Bugün çok önemli bir gün bizim açımızdan. Önemli bir projeye imza attık. Yaklaşık olarak projenin başlangıcı, keşifler, sözleşme süreçleri, fiyatlama süreçleri, makinelerin üretilmesi ve teslimatı dikkate alındığında yaklaşık olarak 1,5 yıl, 2 yıla yakın uzun bir süreçten geçtikten sonra bugün makineleri 16 tane H80, 8 ton dizel, 2 tanesi yedek olmak üzere 3 tane de 5 ton dizel ekipmanımızı teslimini gerçekleştiriyoruz. Sektörün en önemli firmalarından bir tanesi, kendi alanında Türkiye'nin en büyük firması ihracat alanında. Bölgedeki büyük firmalardan da bir tanesi. Referans anlamında çok önemli bir proje bizim açımızdan. Tabii makinelerin teslimatının yanı sıra daha önemlisi bugün itibarıyla servis hizmeti başlayacak. Zorlu bir alanda çalışacak makineler. Linde'nin makine kalitesi, servis gücümüz, yedek parça gücümüz, kademe gücümüz, bütün bunlar teknisyen arkadaşlarımız, servisteki arkadaşlarımızın ehil arkadaşlar olmaları ve süreç bugün başlıyor. Bugün itibariyle başladığımız projeyi umarım süreç içerisinde hakkıyla iyi hizmet vererek memnuniyetle devam ettiririz. Önemli olan tarafı bu. Bu sayede de hem Modern Karton ve Eren Holding bünyesindeki diğer şirketlerle hem de sektördeki diğer firmalara referans olması açısından önemli bir proje olmuş olur. Teşekkür ederim.
İsmim Murat Cem Tören. Hasel İstif Makinaları Çorlu Şube Müdürü olarak çalışmaktayım. Bugün Modern Karton Tekirdağ Ergene Fabrikası'ndayız. Toplamda 21 adet uzun dönem kiralama yapıldı. Mutabık kaldık. 18 adet 8 ton, 3 adet 5 ton dizel forklift kiralaması yaptık. 60 ay buradayız. Bundan sonraki süreçte de firmayla işbirliğimizin devamı açısından diğer makinalarına talibiz. İnşallah bundan sonraki süreçte de alnımızın akıyla bu işi yürütür. Eren Holding'e diğer firmalarına hizmet ederiz düşüncesi içerisindeyim. Makinaların teslim süresi 6 ay içerisinde makinaları teslim ettik. Bugün teknik ekibimiz, servis mühendisi arkadaşlarımız Linde Connect filo takip sisteminin kurulumuyla ilgileniyorlar. Kiralama müdürümüz, servis mühendisi arkadaşlarımız, servis müdürümüz makinaların tanıtımı ve teslimatı ile ilgili bugün firmayı ziyarete geldik. Bundan sonraki süreçte de işbirliğimizin devamını ümit ediyorum.